altı Haziran iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Güzel insanlar, sıcak bir İzmir'den herkese iyi akşamlar, selamlar. İnanılmaz derecede sıcaklar oluyor. Yani bugün tabiri caizse şimdi piste çıktım, dışarı hiç hemen hemen sıcakta çıkmıyorum. Çünkü gerçekten çok sıcak. otuz sekiz otuz dokuz derecelere bulan bir sıcak var. Ee, insanı gerçekten yani dışarı çıkarsa rahatsız eder. Onun için şimdi akşam biraz serinledi. Yani otuzlu otuz ikili derecelerde falan zannedersem, tam bilmiyorum ama tahminim öyle. Yani yürümezsek olmuyor. Çünkü vücudumuzdaki toksinleri atabilmek için yürümem şart. Hem toksinleri atıyoruz hem saçları da gönderiyoruz artık. Bir müddet yani şekil değiştireceğiz. Ee, o da ben biliyorum ki bu tedavinin e, olmazsa olmazlarından birisi. Genellikle böyle. Bazı insanların dökülmeyebiliyor. İlaçlara göre dökülmeyebiliyor. Saçlarımız problem yok. Sağlığımıza kavuşacak. Ondan sonra saçlarımız daha gür gelir, daha şey bırakırız. Bunları dert edecek bir şeyim yok. Bunu söyleyeyim. Ee, benim gibi tedavi görüp de saçları döküyor. İçimiz burkulabilir. İnsanız. Ama yani bu geri gelecek şey. Kökü bizde nasıl olsa e, mecburuz. E, beni izleyen arkadaşlar, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız varsa yani saçlara kimisi olabiliyor. Ta-, takılmayacağız arkadaşlar. Yani e, tabiri caizse denizde geçip derede boğulma gibi olmayacağız. Olmamamız lazım gerektiğine inanıyorum. Evet. Şu anda yol bazen yoğunlaşıyor. İnsanların kalabalığa girmemem gerekiyor. O şekilde yürüyorum ve sizler de biliyorum. Sizler de yürüyorsunuz. Böyle yürüyüp hayatımızı devamlayıp, tamamlayıp son kullanma tarihi geldiğinde zaten sorun yok. O zamana kadar da dediğim elimizden geldiğince e, bulunduğumuz imkanlara göre, bulunduğumuz şartlara göre yaşayıp değerlendirip gideceğiz. Yani Evet güzel insanlar. Dediğim gibi İzmir sıcak. Gerçekten çok sıcak. Ee, Antalya, bu tür yerler, Ege sahilleri sıcak. Ama aslında denize falan giderdim ama dikkat etmem gerekiyor. Çünkü yara, hijyen e, şeylere göre dikkat etmem gerekiyor. Onun için sabredip bu sene gitmeyeceğim. Çünkü denizde ne olur yaralanmalar, yani ne bileyim ayağına bir şey batsa enfeksiyon kapma tehlikesi veya güneş yanığı ne yaparsan yap olabilir. Onun için dikkat edip bu sene de gitmeyeceğiz. Sorun yok. Seneye gideriz. Allah nasip ederse inşallah. Evet, bu durum böyle. Düzenli şekilde evimde suyumu içiyorum. Şimdi yine buradan şöyle İzmir. Yani günde üç litre götürüyorum güzel insanlar. Bunun şeyinde çay falan hariç. Yani üç litreyi götürüyorum. Şükür. Şimdiye kadar da çok ufak tefek şeylerin haricinde umarım yani ilaçların da faydası oluyordur. Umarım olacak. Ben inanıyorum çünkü Rabbime. Ee, daha önceden de bu şeyi tecrübe yaşadığımız için biliyorum. Olmayacaksa da zaten olmayacak. Yani o, o biliyor. Ama biz arayacağız. Her zamanki söylediğim gibi e, güzellikleri yaşayacağız. Yaşamaya çalışacağız. Tefekkür edeceğiz. E, ona dua edeceğiz. Ondan biz isteyeceğiz. Biz isteme makamıyız. Çünkü biz onun kuluyuz. E, o da bize artık o biliyor. Neyi takdir buyurursa. Güzel insanlar, enseyi karartmadan yani pozitif bir şekilde şu ana kadar da iyi gidiyor. Eskiden kalan tecrübe, eşim olsun, kızım olsun, oğlum uzaktan olsun, gelinim olsun uzaktan ve bana sürekli beni arayıp bana destek veren sizler, güzel insanlar, sizler, sizlere teşekkür ediyorum. Evet, sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet güzel insanlar, herkese İzmir'den selamlar diyorum. Ben yürüyüşe tam gaz. Şimdi vites artırayım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.